Cem Karaca mı Barış Manço mu?
Barış Manço diyorum. CNN şeyinde spikerinde Türkler hakkında kötü bir söz söyleyip verdiği cevaptan dolayı, vatanseverliğinden dolayı Barış Manço diyorum.
Cem Karaca. Neden derseniz çünkü Cem Karaca'nın parçalarında anlatmak istediği bazı şeylerde aşkla da ilgili olsun, güncelle de ilgili olsun. Halkın yaşamış olduğu bazı olayları dile getirerek anlatıyor.
Vallahi ikisinin de yeri ayrı, ikisini de çok seviyorum. Ruhları şad olsun.
Barış Manço. Adamın şarkıları güzel zaten, hani eski tarz. Bayılıyorum yani şarkılarına. Cem Karaca biraz daha yenilere göre.
Ahmet Kaya, sevdiğim için.
Barış Manço çünkü hemşerim Modalı. Ben de İstanbulluyum. Onun için Barış Manço.
Cem Karaca. Kendime daha yakın hissediyorum.
Barış Manço.
Şimdi şöyle bir şey. Tabii ki Barış Manço. Barış Manço ile Cem Karaca arasında dağlar kadar fark var. Barış Manço'nun üstüne başına kıyafetine bakarsanız anlayamazsınız. Ama karakterini, yaşam tarzına iyice bakarsanız çok örnek bir insan olduğunu anlarız. Cem Karaca şarlatanın teki. Yaşam tarzı, konuşması, özel hayatı tamamen rezillik ve kepazelikten ibaret. Barış Manço hiç böyle bir şey yaptı mı? Gerçek bir sanatçıydı. O bir şarlatan.